Arkadaşlar merhaba. Bugün A101'den aldığım Nefista markanın patatesli böreğini yapacağım kahvaltıya. Gayet güzel oluyor. Ben bir ara yapmıştım. Sık sık da yapıyorum. Açıkçası ben beğeniyorum. Tekrardan yapacağım. Size tarifini göstereceğim. Ve denemenizi tavsiye ederim ama özellikle Nefista marka olan patatesli böreği almanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tepsime dizdim. 13 adet patatesli mini böreğim çıktı. Şimdi üzerlerine yumurta sürüp fırına vereceğim. Evet, yumurta sarılarımı sürdüm böreklerimin üzerine. Şimdi 180 derece ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Evet, fırınımıza böreklerimizi koyduk. Şimdi kızarması için bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimiz oldu. Yaklaşık bir 25 dakika süre içerisinde. Şimdi fırından çıkaracağız. Evet, fırından çıkardık. Gördüğünüz üzere böreklerimiz kızardı. Çok da müthiş görünüyor. Şöyle sıcak oldukları için çok fazla dokunamıyorum ama birazdan çıtırlığını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere tabağımıza aldık. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet yumuşak. İçleri de gayet dolu. Şuradan gördüğünüz üzere patateslerimiz hep taşıyor, artıyor. Çıtır. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.